Bir anlat şöyle İslahiyespor'u aldığın şeyden, günden itibaren.
Ya şimdi İslahiyespor'u aldığımız günden beri biz ilk önce bazı şeylerin koptuğunu algıladık burada.
Evet.
Onun için de bütün insanlara, bütün İslahiyelilere e, zeytin dalı uzattık. Bu memleketimizin takımı olduğunu, buna işte herkesin sahip çıkması gerektiğini insanlara vurgulamaya çalıştık. Dolayısıyla sağ olsun bu insanlar da bize uyum sağladılar. Ee, bir dayanışma içerisine girdik. Antep bölgeyle olan soğukluğumuzu işte ılıman hale, hatta sıcak bir hale getirdik. Ee, taraftar gruplarımızla olan soğukluklarımızı ılıman bir duruma getirdik. Daha iyi bir duruma getirdik. Ee, takım içerisindeki bazı e, sıkıntıları aşmak için sıkıntılı yerleri çözdük. E, Allah'ın izniyle bu e, takımın İslahiyeli her insanın takımı olduğunu, onun için de bu taşın altına herkesin elini uzatıp taşın altına elini koyması gerektiğini vurguladık. Sağ olsun insanlar da yardımcı olmaya çalışıyorlar. Burada en çok da tabii e, finansal konuda olsun, destekleriyle olsun, sağ olsun milletvekilimiz Şamil Tayyar'ın çok büyük bir desteği var.
Allah razı olsun.
Evet, e, ona da buradan teşekkür ediyoruz. E, desteklerinin devamını bekliyoruz ki o da zaten bu işi çok seviyor. E, belediye başkanımız, e, belediye başkanımız sağ olsun bize işte arabalarımızı filan ayarlıyor.
Eski bir futbolcu zaten.
Teknik heyetimiz e, aynı şekilde bir uyum içerisinde çalışıyoruz. E, taraftar grubu aynı şekilde e, bize uyumlu bir vaziyete geldi. E, böyle dolunca biz e, başarının geleceğini söyledik zaten. E, takımımızın bir kolej takımı havasında olmasını istedik. E, sağ olsun sporcu arkadaşlarımız bu konuda duyarlı davrandılar. Saha içerisindeki davranışlarıyla, saha dışındaki davranışlarıyla bizi mutlu ettiler. E, böyle de olunca e, yavaş yavaş başarı gelmeye başladı. Allah'ın izniyle bütün e, memleket e, desteğiyle e, inşallah önümüzde bir bal ligi var. Bal ligine çıkmayı hedefliyoruz. Şu an lideriz.
İnşallah.
E, İnşallah bu başarımızın devamını e, diliyoruz.
İnşallah.
E, herkesten destek bekliyoruz. Destek derken bu maddi destek anlamında algılanmasın insanlar tarafından. Bize manevi desteğin de çok önemi var. Birlik olalım, beraberlik içerisinde olalım. Takımımızı işte taraftar olarak daha problemsiz bir şekilde destekleyelim. Ben daha da başarının daha da had safhalarda önlere doğru bizi götüreceğini düşünüyorum.
İnşallah.
Bunun için de herkesten yardım bekliyoruz. Yardım dediğim yine yanlış anlaşılmasın, maddi değil.
Manevi destek.
Manevi destek istiyoruz.
Doğru.
E tabi e, bazı şeyler de e, gerekiyor yani.
Maddiyata gerekiyor.
E ya o da belli ölçüde tabi yani ister istemez bu şeyler bedava olmuyor. Ama yine ben demin de söylediğim gibi bu konuda Sayın e, Milletvekilimiz Şamil Tayyar'a çok teşekkür ederiz. Bu konuda desteklerinden dolayı, çabalarından bizi can yürekten destekliyor.
Allah razı olsun.
E, belediye başkanımız olsun. E, onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Onların desteğini hissedi- hissediyoruz. Ama biz istiyoruz ki bütün memleketimiz de bu konuda bize destek olsun.
İnşallah.
Allah'ın izniyle e,
Önümüzdeki hafta maç hakkında ne diyorsun? Ne diyorsun?
önümüzdeki haftaki maç e, bizim lider pazar günkü pazar günkü maçımız e, bir çekingemiz yok.
Bu, bu pazar günkü maçtan bahsediyor. Liderle oynanacak maç.
Takımımız iyi, havamız iyi.
Evet.
Allah'ın izniyle yani alacağız gibi geliyor bana. Bir problem olmayacağını düşünüyorum. Oğuzeli'nde maçımız. Ee, inşallah e, sevenlerimizin desteğiyle.
Stadın güvensiz olduğundan dolayı mı oraya alındı?
Yok, hayır. E, yeterli stat olmamasından şu an Antep'te birinci amatör küme ve süper amatör küme maçlarının aynı dönemde yapılması nedeniyle e, yetersiz geliyor Antep merkezdeki sahalar. Onun için çevre ilçelere verebiliyorlar maçları. E, bize de uygun görülen, biz hiç oynamamıştık orada. Geride kalan dokuz maçımızda hiç oynamamıştık. Onun için de e, bu hafta bizi Oğuzeli'ne verdiler.
Stadı.
Bizim için bir dezavantaj değil. Orası dezavantaj değil.
Tabii. Evet.
Yani biz zaten deplasmana gidiyorduk.
Evet. Ha Oğuzeli, Antep fark etmiyor.
Yani onun için yani fark etmez. Bizim için çok büyük bir dezavantaj değil.
Evet.
E, uyumumuz iyi, inşallah başarılı olacağız.
Ulaşım, e, belediye bu maç için ulaşım sağlayacak mı? Böyle bir belediye
Öyle bir girişim vardı. Yalnız e, ne aşamada olduğunu şimdi bilmiyorum.
öyle bir dedikodu. Öyle bir dedikodu var.
Onu da görüşelim.
Evet.
Yani eğer seyirci için soruyorsunuz değil mi?
Evet, seyirci için tabii ki.
E, yani onu da gündeme getireceğiz biz.
İnşallah.
Yani şey olursa e, taraftar götüreceğiz. Ama e, yani bir istişare etmemiz gerekiyor.
Evet.
İstişareden sonra bu konu açıklanır yani.
İnşallah başkanım. Başarılar dilerim. Sağ olasın, var olasın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.